Hepinize iyi günler sayın seyirciler. Bir Dünya Sesinizi Duysun programıyla sizlerle birlikteyiz. Efendim şu anda neredeyiz biliyor musunuz? İzmir Bayındır Furunlu köyündeyiz. Bayındır nedir? Dünyada çiçekçilikte iki, iki numaralı, bakın ikinci geliyor yani Fransa'dan sonra ikinci geliyor. Ve çiçek dendiği zaman akla Bayındır geliyor. Şimdi burada bir çiçek yetiştiricimiz var. Adı Mustafa Ali Kırmaz. Efendim, seyircilerimiz biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Biz, benim adım Mustafa Ali Kırmaz. Aşağı yukarı biz yirmi iki yirmi üç senedir bu fesleğen işiyle uğraşıyoruz.
Peki bu çiçekçilikten önce ne yapıyordunuz?
Çiçekçilikle. Çiçekçilikten önce hayvancılık yapıyorduk. O da para kazandırmıyor diye çiçekçiliğe döndük.
E, bu çiçekçiliğe ilk adımı nasıl attınız?
Ufaktan başlayarak tabii. İlk bir...
Yani herhangi birinde gördünüz mü? Yani başkaları yaparken siz de mi özendiniz?
Evet tabii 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 tabii. Tabii başkaları yaparken bizim kayınpedergiller fesleğenciydi. Onlardan gördük. Baktık gidişatı iyi, güzel yapıyoruz.
Evet.
Devam ettik yani.
Sizin çiçekçilik konusuna tekrar döneceğim. Sayın seyirciler bakın burada Ödemiş cezaevinde yatan bir mahkum öyle çiçek yetiştirmeye başlıyor ki cezaevinden çıktıktan sonra Bayındır'da küçük bir sera yapıp işçileri orada çiçekçi olarak çalıştırmaya başlıyor. Ondan sonra nasıl yayılıyor? Siz de biliyorsunuz herhalde bu geçmişi.
Evet evet biliyorum evet.
O, o mahkum tarafından böyle yayıldı değil mi bu çiçekçilik?
Tabii tabii tabii.
Peki kaç çeşit e, çiçek yetiştiriyorsunuz şu anda?
Şu anda beş altı kademe var. beş altı çeşit.
beş altı kademe. Peki bu çiçekleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz Migros'la çalışıyoruz. Kipa, Migros marketlere veriyoruz.
Migros denilince sadece İzmir'de yok, Türkiye genelinde.
Türkiye, Türkiye genel evet.
Türkiye genelindeki bütün Migros'lara bu fesleğenler gidiyor yani oraya.
Evet. Evet gidiyor.
Vay canına ya. O zaman siz bundan çok çok miktarda kaç sayısı kaç yetiştirdiniz?
bir milyona yakın.
Bir milyon.
Evet.
Vay canına. Seyircilerimiz merak eder şimdi. Mesela bu fesleğen bu hale gelene kadar ne işlemlerden geçiyor?
Tabii ilk başta tohum çimlendirme yapıyoruz. Bir, bir ay, bir buçuk ay bir çimlendirme süreci var.
Mesela şuradaki gibi böyle tek tek mi çıkıyor?
Evet. Tek tek makinesi var. Makinede atıyoruz. Tek tek viyollerde.
Ondan sonra tek tek saksılara.
Tek tek saksılara aktarma yapıyoruz.
Bu e, tek başına siz mi yapıyorsunuz bunu?
Orada büyütüyoruz. Yok, elemanlar var.
<laughs> Elemansız zaten olmaz değil mi?
Aynen, aynen.
Evet.
Çalışan personellerimiz var. İş arkadaşları.
Ondan sonra bu hale geliyor.
Evet.
Yani şu anda bu satışa hazır mı şu anda bu?
Değil, bir hafta sonra hazır.
Biraz daha palazlanıyor tabii ki.
Biraz daha tabii saksıyı kapatacak.
Evet. Peki başka ne anlatayım şimdi size?
Ee, bu çiçekçiliğe özenen şu anda izleyiciler var mesela. Onlara ne önerirsiniz?
Yani düzgün işini takip ettim, herkes yapar bu işi. Ama takip edeceksin.
Ama çiçekçilikten hiç anlayan birisi de anlamayan birisi yapamaz değil mi?
An, anlamayan biri yapamaz tabii tabii.
Mutlaka bir yerde bir kurs görmesi lazım.
Bir kurs görmesi gerek, evet.
En azından öğrenmesi lazım. Ondan sonra bu işleri yapsın değil mi?
Tabii. Biz yıllardır yaptığımız halde bazı zaman hatalarımız da oluyor kendi kendimize.
Evet.
Kendi.
Ee, sayın seyirciler, e, bugün konuğumuz Mustafa Ali Kırmazlı. Eğer siz de Dünya Sesinizi Duysun programına konuk olmak istiyorsanız lütfen beni arayınız. Telefon numaram sıfır beş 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 iki dokuz dokuz otuz otuz. Beni izlemeye devam edin. Çünkü ileride çok değişik röportajlarımız olacak. Çok değişik çiçek türlerini sizlere tanıtacağız. Bugünkü konumuz fesleğendi. Peki bir şey söyleyeceğim ben. İzmir'de birisi bunu alıyor, evine koyuyor.
Evet.
Sonra bir bakıyor ki kuruyor.
Evet.
Neden kurur?
Çok aşırı su vermeyecek. Kurutmayacak. Aynı çocuk gibi ilgi istiyor bu.
Bakın sayın seyirciler, dikkat edin. Siz şimdi çiçeği görüyorsunuz.
Şimdi bizim burada güneşte yetişen bir şey bu.
Evet.
Hanım alıyor bunu balkona koyuyor. Balkonun sıcaklığı, betonun sıcaklığı yüksek.
Evet.
Sabahleyin bir iki saat mesela güneş görse yeterli buna.
Ondan sonra gölgeye alacak.
Gölgede.
Ha, güneş de zararlı yani.
Bizim buralarda değil. Ama balkonda bizim burada kırk derecesi, balkonda elli altmış oluyor. Ne oluyor bu saksı ufak olduğu için ama burada sık olduğu için birbirinin kölgesinde duruyor mal.
Anladım.
Üstü güneş görüyor ama saksının etrafı gölge.
Anladım. Anladım, anladım, evet.
Bu saksıda fazla yetişmiş olmaz. Büyük saksıya aktarırsa balkonda güneşte durur. Saksı ısınmaz. Toprak çok ısınıyor. Yüksek ısınma kök çürümesi yapıyor.
Anladım. Ha, saksı büyük olacak, saksı büyük olacak ve kaç günde bir sulasınlar?
Evet. Toprağına bakacak. Nemi kuruduk sıra verecek.
Ha, toprağı kontrol edeceksiniz.
Şimdi yer, yeri kuru şeydir. Çok yel alıyordur. Mesela rüzgarlıdır. Çabuk kurur. Ama kuytudadır böyle. Az rüzgar görüyordur. O zaman az sulayacak.
Hmm.
Yani yer, yer önemli.
Sayın seyirciler, fesleğen deyip geçmeyin. Bir çocuk kadar ilgi istiyor. Öyle değil mi?
Evet.
Çocuk kadar ilgi gösteriyor.
Aynen.
Bir de Ali bunun sivrisinekler koyduğu doğru mu?
Evet. Sivrisinekler için.
Ha, onu da gelelim yani bak.
Evet.
Sayın seyirciler, e, şu anda kameramanım, e, onun adı da Mustafa. Mustafa Ali Rahat. E, dedi ki sinek kovucu özelliği de var. Evet, var mı böyle bir şey?
Evet. Var, evet var. Sinek kovucu özelliği var. Yemeklerde, et yemeklerinde salata olarak şey kullanılıyor. Aynı aynı kuru nane nasıl ya kullanılıyor?
Dalından koparıp atabilirsiniz.
O şekilde kullanılıyor bu da.
Vay canına. Evet sayın seyirciler, belki birçoğunuz bunu bilmiyordunuz. Ee, kuru nane olarak da kullanılabiliyor fesleğen. Hani kuru nane nasılsa bunu da kurutup yemeklerin içine atabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Et yemeklerinde çok güzel lezzet verir.
Ayrıca en önemlisi sivrisinek özelliği.
Evet.
Odanın içine bunu koyarsanız odanın içinde bir tane sivrisinek kalmayacak demektir.
Evet.
Evet, ne demiştim? Eğer siz de yerinizi, iş yerinizi, hayvan damınızı, çiçek bahçenizi tanıtmak istiyorsanız bana alo deyin yeterli. Telefonumu tekrar ediyorum. sıfır beş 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 iki dokuz dokuz otuz otuz. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşmek üzere efendim.